Evet değerli izleyenler, e, şimdi tek tek pozisyonları Erman Hoca ile birlikte ele alacağız. Tabii sizlerden e, çok sayıda soru geliyor. Aboubakar pozisyonu da görüntüler geldi. Büyüterek e, ona da detaylı bir şekilde bakacağız. Hemen ilk pozisyonla başlayalım arkadaşlar. Burada evet değerli izleyenler, e, şimdi tek tek pozisyonları Erman Hoca ile birlikte ele alacağız. Tabii sizlerden e, çok sayıda soru geliyor. Aboubakar pozisyonu da görüntüler geldi. Büyüterek e, ona da detaylı bir şekilde bakacağız. Hemen ilk pozisyonla başlayalım arkadaşlar. Burada iki üç kere karşı karşıya geldi e, Aboubakar'la Alexis Perez. Bu ilk karşı karşıya geliş. O pozisyonda da yine ikisi var. Golden sonra da bu ikisi var yine.
Evet.
Böyle bir mücadele.
Birbirlerini itiyorlar, kalkıyorlar, çekiyorlar, düşüyorlar.
Sonra bir devam etsin pozisyon Tolga. Devam etsin pozisyon. Biraz böyle tatlı sert derken bir hırlaşmışlar. Burada başlamış hocam. Burada bir şey gerekir mi herhangi bir iki oyuncuya?
Hocam sekizinci dokuzuncu dakika bak.
Evet.
Şimdi burada bir ateş var. Hani çakmak yakarsın ya.
Var.
Burada. Artık hakem, tabii bunların işi zor biraz hakemler. Bunlar. Şurada artık ikisini çağıracaksın. Şu ikisini ayıracaksın bak. Yapacağın bir numaralı iş. Öyle diğer topçular falan geldi ya, hayır. Şu ikisini çağıracaksın şöyle. Ayıracaksın tezgahtan. Beyler bu tarz giderseniz ikinize de sarı kart verebilirim diyeceksin. Bunu bütün seyirci ve seyredenler görecek. Yani bunu sözlü olarak bu iki futbolcuya anlatacaksın.
Doğru.
Daha dokuzuncu dakika. Hani e, tektirle usanmayanın hakkı kötektir gibi bir laf vardır ya Türkçe'de. İzah edeceksin bunu. Belli artık yani bu iş devam edecek ki maç boyu etti biliyor musun?
Etti. Etti hocam.
Ve bak neler oldu? İşte acemi hakem şekli bu. Daha olmuyorlar yani bir türlü olamıyorlar. Ve bunlar FIFA bak.
Burada mesela bunları yapsa önleyici bir şey yapmış olacak.
Tamam. Tabii önleyici.
Önleyici hakemlik yapmış olacak.
Yani illa kart göstererek hakemlik yapılmaz. Diğerleri gelecekler filan hepsini ayıracaksın abi. Hakem fazla konuşmayacak. Hakem, hakemin şeyi dili düdüklen kartlar. Çağıracaksın ama ayıracaksın ikisini. Beyler ikaz ediyorum.
Bir daha yaparsanız gereğini yaparım. Ha yaparlarsa da artık onların sorunu hocam.
O zaman da çat diye göstereceksin sarıyı.
Biz burada oynatırız. Bak bu ikaz etti filan. Bak bak bak. Bak. İkili görüyor musun? Bak bir dakika dur burada. Bir dakika burada dur. Ya burada ne işin var? Hocam ilk başta ilk başta mesela biz dalaşıyoruz değil mi? Hani senden ben ilk başta falan diyoruz. İlk başta araya gelip böyle hop bir dakika diyebiliyorsan tamam.
Gelsen arada sonra.
Ama artık böyle iş beş altı futbolcu falan var. O zaman çık aradan abi. Çık aradan ki gör olayı. Buradan hiçbir şeyi göremezsin. Buradan göremezsin. Çık abi aradan çık. Sen aradan çıktığın zaman hocam futbolcu seni arar biliyor musun? Futbolcu şurada seni aramaz. Sen burada kayıpsın. Sen çık dışarıya. O dalaşıyorlar ya. Hani biz dalaşıyoruz ya. İkimiz dalaşıyoruz. Hakem burada.
Kenardan böyle böyle de yaparsın değil mi hocam?
Bak hakem burada hiç önemli değil burada. Abi hakem şuraya gitsin. Biz ikimiz de hakeme bakarız biliyor musun?
Doğru.
Mesela kamera, hakem.
Ulan yer miyim dersin.
Biz ikimiz de bakarız abi.
Doğru. Doğru söylüyorsun hocam.
Sen de böyle bakarsın anlıyor musun? Yapacağın şu iş. Ha, böyle aynen bu. Var ya keseriz hakemi. Ama burada girdaba girmiş.
Doğru.
Akıntıya girmiş gidiyor. Hocam bunlar, bunlara hakemlere kim söyleyecek? Kim söyleyecek abi? Yani hangi hakem söyleyecek? Hakem kuralla olmaz. Futbolun içinden gelince sen ne olduğunu bilirsin. Çünkü o affedersin topçunun çakallığını bilirsen, topçunun çakallığını, çakallık derken yani cinliğini diyeyim, bilirsen o zaman engellersin. Yoksa olay yangın olduktan sonra sarı kırmızı gitti o iş. Önleyici hakemlik. Önleyici hekimlik diyorlar ya.
Gibi.
Evet.
Peki devam edelim.
Anlattık geriye kadar. Bak. Bak.
Çünkü buradan nerelere geleceğiz birazdan göreceğiz hepsini.
Evet.
Cenk'in şutu burada. Hocam bu da zımba gibi vurmuş ya. Biraz daha kenara gitse zor çıkartması. Bir de böyle hafif şöyle iniyor. Bazuka gibi vallahi.
Evet.
Evet, Redmond'un pası da güzel. Cenk'in vuruşu da tehlikeli. Devam edelim mi?
Edelim.
Edelim. Gol geliyor hocam. Burada da kalabalık defansa rağmen iki oyuncuyla golü buldular.
Beşiktaş'ın işte demin maçtan evvel, yani maçın şeyinden evvel, görüntüden evvel konuştuk. Beşiktaş oynuyor, bir yere çıkıyor, sonra ortanın altına iniyor.
Ara ara kopuyor.
O arada da defansla çok açıklar veriyorlar. Ya Beşiktaş'la oynayan takımlar çok rahat gol pozisyonuna girerler. Dikkatli oynarlarsa. Yani çok zorlanırlar. Bakma sen Fener Mener o gün koptu oyundan, yoksa Beşiktaş takımı yani tabii kolay değil. Yeni teknik adam, futbolcular çünkü eski değişiyor tabii. Bir de seneye ne yaparlar? Kalacaklar mı, kalmayacaklar mı, ne yapacaklar? Uzun hikaye. Göreceğiz.
Evet, bu golle öne geçmişti Bayic'in golüyle bir tek sen Giresunspor. Son kez izleyip geçelim. Yani iki, dört, kaleci beş, burada yine Beşiktaşlılar. İki kişiyle gol oldu. Abubakar burada, bunu da kaleciyi çıkartıyor ama Abubakar'ın da bunu atması lazım açıkçası. Yalnız müthiş sıyrıldı ya rakibinden.
Ama yani iyi yere vuruyor gene.
Sıyrıldığı da yine Alper. Bugün felaket oynadı o.
E, attığı golü şimdi getireceğim.
Oho.
Aynı pozisyon. Aynı pozisyon. Hemen hemen aynı pozisyon. Aynısı demiyorum çünkü aynısı diye bir kelime yoktur. Aynı vardır değil mi? Ender.
Hocam ee, bir de orada daha da kenarda ve uzakta. Golde, golde.
Ama çok güzel hareket bileşik bak. Tık tık.
Çok hocam ya.
Yani topa bassan kaçırırsın.
Bir şey söyleniyor bunun için de söylemeyeyim. Anlamıştır izleyicilerimiz. Evet, devam. Bu mesela Borja Sainz burada e, gole yaklaştı. bir sıfır burada. Bu büyük bir hata.
Geri gel. Bak Beşiktaş hücuma çıkıyor şimdi. Geri gel. Gel gel geri gel.
Kendine güvenememiş.
Gel geri gel. Geri gel geri gel. Yavaş yavaş oyna. Evet. Kim o?
Amir Hadzi, Hadzi Ahmetoviç.
Evet. At topu, vur topu, bak ne yapıyor.
Bakmadan pas veriyor.
Dur.
Kafası önde.
Ya hocam oyuna çıkıyorsun. Üç kişiyle baskı yapıyorlar. Bak bütün etrafın şeyler Kızılderililer gibi çevrilmiş.
<laughs> Vallahi çevrilmiş.
Bunlar Kızılderililer bak. Kızılderililer çevirmiş. Sen hala da ebeliyorsun, geveliyorsun. Kardeşim dön en geriye at. Nereye atıyorsun? Dön en geriye at.
Bir de o pozisyonda kalma artık sen.
Veya vur. Veya vur.
Tabii.
Çünkü bak kaptırdığın top adam biraz dikkatli olsa gol.